Gel gele gör. Ara ara ama ara sıra bingo. Kapalı telefon, değişik metafor. Seven unicorn alayınız goy goy. Alayınız goy goy. Bir şeyler anlatılır yalan.
Bok da çıkabilir yani, güvenmiyorum da.
Yeah, hiç kimse sana ben gibi bakmaz. Uçtun diyelim, göklere değdin peki.
Lan bana böyle şeyler göster. Ulan ne kadar YBJ'ye benziyor şu. Şu YBJ'ye benzemiyorsa arkadaşlar ki. <laughs> Bu arada bayağı benziyor, şaka bir yana. Bir tek ben mi benzettim oğlum?
Ulan siz kime şekil yapıyorsunuz? Kime şekil yapıyorsunuz?
Bu nasıl iş ya, yoldan geçerken selam bile vermiyor.
Selamünaleyküm.
Merhaba, tanışabilir miyiz?
A few moments later.
Elime düştü. Seni parlatacağım.
İndik bir alamete, gidiyoruz kıyamete.
Biz bize benzeriz, yatarız da mapusa.
Düştüm mapus damlarına öğüt veren.
Bakalım Primo büyüyünce ne olacaksın?
Spor hocası olacağım hocam.
Sen ne olacaksın Pem?
Doktor olacağım hocam.
Sıra sende Tik, sen ne olacaksın?
Arkamdan sıkanlara bir mesaj göndermek istiyorum. Vurursunuz eyvallah da. Ölmezsem sıkıntı. Hadi bakalım.
Birader sen hayırdır?
Lan! Sen kimsin?
Lan milletin içinde!
Şaka lan şaka. Gül diye.
Sofrayı da Kur'an kaldırsa kim kurdu?
Ben kurmadım.
Ben de kurmadım.
Vallahi ben
Oğlum siz kurdunuz. Ben de kurmadım. Ben kurmadım.
Kanka Cuma'ya gidelim mi? Ne zaman kanka? Haftaya salı.
Ezan oldum, dinmedim. Bayrak oldum, inmedim. Şehit oldum, ölmedim. Adım Müslüman, soyadım Türk benim.
Çırpınırdım
Yarı.
How you like that? You gon' like
Şimdi birazdan Joker geliyor buraya ve karşınızda Joker.
Şunu anladım ki bu saatten sonra beni üzen herkesle arama mesafe koydum.
Barış abi.
Ne?
Barış abi.
Ekrem 5 yaşındayken hayat bir tık zor değil mi Ekrem?
Sen kaç yaşındasın Barış?
28.
Abi niye bizi tenha tenha yollardan götürüyorsun, sikeceksin mi? He sikeceğim, ne olacak?
Geldim işte dostum, yüzün gülsün be. Yaralarım ağır, varsın olsun be. Halimizi bir tek Allah
Harmanı, baba nerede çarşafım? Gördüğüm bu paket.
3.
Oo. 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 Bak. Aha!
Bok da çıkabilir yani güvenmiyorum.
Dağlara boyun eğmedim lan ben. Size mi boyun eğerim? Siz benim yürüdüğüm yolda ufak engeller, küçük tepeciklersiniz. Sizi ezer geçerim.